Şimdi size küçük vidayı anlatacağım. Şurada. Bakalım cihazımız kaçta çalışıyor. 7. Şu an 7. 7'nin altına düştü. 6.5. 6.5 gibi çalıştı. Şimdi ben 6.5 gibi çalıştı. 8'de durdu. Ben bunu 6.5'da değil de 5.5 daha geç çalışsın diyorum. Bunu sıkıyorum. Bakalım şimdi sıktım küçük vidayı. Bakalım neler olacak. Gönderiyorum suyu. 7 6.5 6 çalışmadı halen daha. 6 gibi 5.8 gibi çalıştı. 8 gibi durdu. Daha da geç çalışmasını istiyorum. Yani 5'lere gelsin. 4.5'lara gelsin diyorum. Biraz daha sıkıyorum yani. Bak. Yine küçük ayar yaparsınız sonra. Bakalım şimdi 5.8 gidiyor. Şimdi kaçta çalışacak görelim. Durma basıncı aynı değişmiyor. Gördüğünüz gibi 5.8'di. 5'lere geliyor. 5.5 oldu çalışmıyor. 5'e geliyor. 5'e yakın çalıştı. Durma aynı yine 8 gibi duracak. Oldu. Daha da sıkıyorum. Durma basıncımız değişmiyor. Ama çalışma basıncımızı daha geç çalışmasını ayarladım. 5'e geliyor. Demin burada çalışmıştı. Biraz daha sıktım. Görüyorsunuz 5'e geldi. 5 oldu, hala daha çalışmıyor. Şu anda 5 çalışmıyor. Daha da aşağı iniyor. 4.5'lara geliyor. 4'lere geliyor. 4.5'a yakın daha da çalışmıyor. Görüyorsunuz. Çalıştı. Bak 4.5'ta çalıştı. Şimdi 4.5 8 çalışacak. Tabii bu çok arası çok açık bunun. Bu hoş bir çalışma basıncı değil. Ne yapıyorum? Ben şu an bunu orijinal ayarını getirmeye çalışıyorum. Yani açıyorum. Bakalım kaç oldu? 6. İyi mi? Biraz sıkabiliriz. 5.5 gibi çalışmasını istiyorum.
5'i geçti. Evet, 5,5 gibi çalıştı. 8 gibi. 8 gibi durdu. Şöyle. Ben biraz bunu düşürmek istiyorum. Yani diyorum ki 7 barı geçmesin cihaz. O zaman büyük vida işin içine giriyor. 8 çok fazla sık gevşetiyorum arkadaşlar.